Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Bulunduğumuz bölge itibariyle arkadaşlar Trabzon'da bulunuyoruz. Burası yağışlı bir bölge olduğu için fasulyeyi toprağa dikip çimlendirmekte biraz problem çekiyoruz. Bazen sümüklü böcek toprakta fasulye tohumunu çimlenmeden yiyor. Bazen de arkadaşlar ıslatırken ektiğimiz fasulyelerin üzerine fazla toprak bindiği için çürümeler oluyor. Derine kaçıyor. Çıkamıyor fasulyelerimiz. Bu yüzden yani 100 fasulyeden 50 fasulyemiz ziyan oluyor. Bu yıl arkadaşlar şöyle hızar tozu arkadaşlar. Atölyeden hızar tozu aldık. Islattık güzel. Suyu ona yedirdik. Şimdi kasamızı doldurup fasulyelerimizi üzerine dizeceğiz arkadaşlar. Bunda arkadaşlar tohumunuz fazla ziyan olmaz. Çıkan tohumları da diğer domates, biber, patlıcanda olduğu gibi şaşırtma yöntemiyle tarlaya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tozumuzu serdik. Şimdi fasulyemizi ekiyoruz. Arkadaşlar ne kadar çıkarsa çıksın buradan zaten tek tek bunları söküp ekeceğiz. Şimdi üzerlerine kapatacağız.
Evet arkadaşlar, şöyle üzerini kapattık. Tamamen şu tozumuzu tamamen bitirelim. Şöyle sıkıştırıyoruz biraz. Arkadaşlar bunu sulamıyoruz. Üzerine gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir iki tane dal eğdim. Üzerine naylon kapatıp ara sıra havalandıracağız. Evet arkadaşlar, şöyle naylonla da üzerine kapatıyoruz. Nemini muhafaza amaçlı. Yarı gölge bir yer arkadaşlar. Sadece sabah güneşini görüyor. Çimlenmelerini burada sağlayacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz fasulyeler arkadaşlar öyle hızar tozunda çimlendirilerek tek tek elle buralara dikildi. Maşallah hiç firesiz bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Eğer burada yere dikseydik onlar arkadaşlar, tohumlarımızın çoğu çürüyecekti, ziyan olacaktı. Evet arkadaşlar, 3 Haziran'da hızar tozuna vurmuş olduğumuz fasulyelerimiz çıkmaya başladı. Bugün 6 Haziran. Ama tabii hepsinin çıkmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 8 Haziran itibariyle fasulyelerimiz çoğu çimlendi. Gördüğünüz gibi fazla bir fire yok. Yeni çıkanlar da var yani aralarda. Şuralarda.
Şurada yeni çimlenenler var. Arkadaşlar bu yöntemle arkadaşlar tohumunuz fazla ziyan olmaz. Toprakta çürüme tehlikesi oluyor arkadaşlar. Böcek yeme tehlikesi oluyor. Burada bak altı beton olduğu için burada sümüklü böcek de gelmedi arkadaşlar buna. Şimdi şunları da tamamen yapraklarını açınca arkadaşlar tarla ekimlerini gerçekleştireceğiz. Tek tek koparıp yerlerine dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 Haziran artık fasulyelerimiz dikime hazır. Hepsi çimlendi. Şimdi tarladaki yerlerine dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Burası çimlendirdiklerim sırık fasulyesi arkadaşlar. Burada toprağa iki kez ekim yaptım. Şunda birkaç tane büyümüş. Bazısında hiç büyümemiş. Bazısında tek bir tane büyümüş. Yani 6'şer tane tohum atmama rağmen birer tane büyümüş. Bunda iki tane var. Bunda tek arkadaşlar. Tek, tek. Bazısında hiç yok. Bazısı tek. Tek olanları ve hiç olmayanları arkadaşlar dikeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle kasanın dibini size göstermek istiyorum. Altından çıkan köklerini. Şimdi arkadaşlar şöyle tek tek çekip aslında bunları dün dikmeliydik. Ama dün çok sıcak vardı. Nöbetim de vardı. Akşam serinini bekleyemedim. Hemen uzadılar arkadaşlar. Hala çıkmayanlar da var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunları çektiklerim. Şöyle arkadaşlar. Üçer dörder tane dikip bırakacağız arkadaşlar.
Şöyle köklerini sıkıştırıyoruz. Şuraya bir tane daha dikip bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hiç çıkmayan fasulye ocaklarımıza üçer tane, dörder tane dikimlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi Allah'ın izniyle sırıklara sarılacaklar hiç bozulmadan. Evet arkadaşlar, siz de bu yöntemi kullanarak tohumlarınız ziyan olmadan fasulyelerinizi büyüteceksiniz inşallah. Arkadaşlar şu gördüğünüz yeri 3-4 kez ektim. Anca bu kadar oldu. Yani toprağa. Şu baş sırasını da, baş iki sırasını da şöyle yine kasaya vurarak tohumlarımızı tek tek elle diktim arkadaşlar. Dikeli daha 10 gün oluyor. Yapraklanmayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yapıp bildirim zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.